Aynen.
Siz neler yapacaksınız siz burada?
Biz şimdi burada e, hem otele gelen sporcularımız için hem de buradaki diğer misafirler için e, her gün yapacağımız mesela mobilite seansları olacak.
Hı hı.
Grup eğitimleri şeklinde yapacağız onları.
O herkese açık olacak.
Herkese açık olacak. Günde bir saat sadece.
Hı hı.
Saatlerimiz belli olacak. Burada yapacağımız etkinliklerde daha çok bel sağlığı, boyun sağlığı gibi hem farkındalık e, içerikli bazı workshoplarımız olacak.
Hı hı.
Hem de grup eğitimleri olacak. Herkese açık olacak. Bu. Onun dışında e, seansları da alacağız insanlara. Sportif rehabilitasyon, manuel terapi uygulamalarımız olacak.
Ya ben mesela buraya kampa geldim. Üç günlüğüne burada antrenman yapacağım.
Hı hı.
Burada her gün gene e, burada şey yap, sizin gözetiminizde kuvvet antrenmanı da yapabiliriz gerekirse, değil mi?
Aynen. Evet. Tabii egzersiz yapabiliriz. Daha çok vücut ağırlığıyla yapılanlar olacak.
Hı hı.
Onun dışında sportif rehabilitasyon, tedavi, manuel terapi yapılabilecek yine.
Aynen, süper. Vallahi yeriniz de çok güzel. Burası en güzel yerlerinden biri otelin çünkü gölge, mis.
Çok güzel bir yer seçtik. <laughs> Aynen, çok güzel bir yer seçtik.
<laughs> Aynen. Otel.
Spor konsepti olması çok hoş. Yani Kite Beach, yani Kite Beach var hemen arka tarafta, belki göstermişsindir.
Aynen.
Bisiklet var, e, kano var, bütün spor branşları var. Arka tarafta işte basketbol, futbol gibi. E, sporla çok iç içe olduğu için e, spor yaralanmaları da ister istemez olacaktır.
Hı hı.
Bizler zaten o konuda da tedavi açısından destek olacağız ve yaralanmaların önlenmesi için de çalışmalar yapacağız. O yüzden e, otel konseptini hakikaten çok beğendik, çok güzel e, ve çok vizyonerler.
Aynen.
E, yani müşterilere gelen misafirlere diyeyim, e, verdikleri böyle free, ücretsiz e, hizmetler olarak da çok güzel içerikler var.
Ben de hafta sonu yarıştaydım arkadaşlar. Ve dediğim gibi ben buraya kampa geldim. İşte bu kampın en güzel yanı P T Akademi burada ya. <laughs> Ne kadar güzel ya. İşte burada siz de buraya gelip güzel e, antrenmanlar yapabilirsiniz. Yani triathlon, herhangi bir yarış hedefiniz varsa burada e, çünkü bisiklet parkurları çok güzel. Ben şimdi yarın burada uzun parkur yapacağım. Marmaris'e gideceğim. Böyle bir yüz otuz kilometrelik bir şeyim var.
Çok güzel parkur.
Sonra geldiğim zaman burada beslenmemi de çok güzel yapabiliyorum. Ve peşinden de e, öncesinde hatta recovery'yi de burada güzel yapıp bir sonraki güne çok daha rahat başlayabiliyoruz, değil mi?
Evet. Aynen. Bugün mesela şimdi omzunu toparlayacak. Sonuçta yarıştan çıktın.
Aynen.
Omzunu toparlayacak uygulamaları yaparız. Ee, egzersizlerini de yapabiliriz yine birlikte.
Gittiğim her yerde P T Akademi var ya. Ne güzel.
<laughs>
Her yere götüreceğim bunları. <laughs>